Merhaba sevgili çocuklar. Yine Sibel öğretmenle beraber bir matematik dersindesiniz. Matematik dersimizde en son nerede kalmıştık? Hafızamızı bir yoklayalım bakalım çocuklar. En son hangi konuyu işlemiştik? Neler öğrenmiştik? Öğretmenim en son son üniteye geçmiştik biz. Evet. Son ünitenin ilk konusundaydık. Uzunluk ölçmedeydik. Evet. En son uzunluk ölçmeyi işledik. O dersimizde standart olmayan ölçü birimlerini hatırladık. Standart olan ölçü birimlerini tanıdık ve standart olan ölçü araçlarını gördük. Daha sonra öğrendiğimiz metre ve santimetre arasında dönüşüm soruları yaptık ve en son olarak da standart olmayan ölçü birimleriyle nasıl ölçüm yapabileceğimizi görmüştük. Evet, en son dersimizde bunları gördük çocuklar. Şimdi bugün de kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugünkü etkinliğimiz biraz daha keyifli bir etkinlik olacak. Ölçelim ve çizelim etkinliği. Yani bugün çocuklar bize verilen bir uzunluğu cetvel yardımıyla nasıl ölçeceğimizi ve bize verilen bir uzunluğu nasıl çizebileceğimizi öğreneceğiz. Deneyimleyeceğiz burada. Sizlerle beraber örnek yapacağız. Evet, dersimize geçiyorum. Öncelikle ölçelim dedik. Yani bize bir uzunluk verildi. Çizilmiş bir uzunluk verildi. Ve bunun ölçüsünün ne olduğu bize soruluyor çocuklar. Tabii ki bir ölçme yapmamız için öncelikle neye ihtiyacımız var? Evet, cetvelimize ihtiyacımız var. Her öğrencinin çantasında, kalemliğinde bulunan en önemli ölçme aracı demiştik. Evet, cetvelle ölçüm yapacağız. Peki cetvelle ölçüm yaparken çocuklar neye dikkat edeceğiz? Bakalım. Verilen bir uzunluğu ölçerken demiş. Cetvelin sıfır noktası. Cetveli şöyle yaklaştırayım görün. Sıfır noktası şurası. Yani cetveldeki sıfır noktası demek cetvelin başlangıç noktası. Yani ölçmeye başlangıç noktası demek. Cetvelin sıfır noktası ölçülecek uzunluğun başlangıcına getirilir ve uzunluğun bittiği yerde cetvelde gösterilen sayı bize ölçme sonucunu verir demiş ölçme tanımında. Tabii güzel tanımlamış ama en güzel nasıl öğrenilir çocuklar? Örneklerle, alıştırma yaparak. Şimdi biz <clears throat> burada aşağıda çizdiğim çizgileri sizlerle ölçeceğiz ve öğrendiğimiz bilgiyi deneyimleyeceğiz çocuklar. Bakın renkli renkli çizgiler çizmişiz buraya farklı uzunlukta. Şimdi onların ölçümünü yapacağız ve karşılarına cevaplarını yazacağız. <clears throat> Ölçüm yaparken ne yapacağız demiştik üstte? Cetvelin sıfır noktası, yani işe sıfır noktasından başlayacağız. Bu sıfır noktasını ölçülecek uzunluğun başlangıcına getireceğiz. İlk uzunluğum görüyorsunuz yeşil bir çizgi. Yeşil çizginin başlangıç noktasına getirdim.
Uzunluğun bittiği yerde şöyle biraz daha yaklaştırıyorum ki tam sayıyı görebileyim. Cetveli noktanın başlangıç ya da çizginin başlangıç noktasına getirdim. Sıfır noktasıyla birleştirdim ve devam ettim. Çizginin bittiği yerde ben cetveli okuyorum çocuklar. Belki siz tam olarak göremiyor olabilirsiniz ama burada yazan sayı 8 santimetre. O halde ölçüm sonucumu cevap olarak yazıyorum. 8 santimetre. Bize verilmiş olan bir uzunluğu ne yaptık çocuklar? Ölçme aracımız yani cetvelimiz yardımıyla ölçebildik. Devam ediyorum diğer alıştırmalarımı yapmaya. Bu defa da mavi bir çizgi var. Yine cetvelimin sıfır noktasını çizgimin başlangıç noktasını ölçeceğim yerin başlangıç noktasına getiriyorum. Dümdüz. Bakın buradan başlıyor çizgi ve çizginin bittiği yerdeki sayıyı okuyorum. Çocuklar siz belki göremiyorsunuzdur ama ben söyleyeyim. 4 santimetre. İkinci çizgimizin uzunluğu da çocuklar 4 santimetreymiş. Devam ediyorum bir diğer çizgime. Yine 0 noktasını çizginin başlangıcına getirdim. Aynı şekilde şöyle hizalayalım. Evet. Bu şekilde baktığımda noktanın bittiği yerde cetvelin gösterdiği sayı çocuklar 7 santimetre. Evet, gördüğünüz gibi. Devam ediyorum. Aşağıya bakalım. Gördünüz, sıfır noktasını, cetvelin sıfır noktasını ölçeceğim doğrunun başlangıç noktasına getirdim çocuklar. Ve ölçeceğim nokta tamamlandığında cetvelin gösterdiği sayı 13 santimetre. Evet, son olarak verilen şeklimi de yine cetvel yardımıyla ölçeceğim. Bakın cetvelin sıfır noktasını ölçeceğim uzunluğun başlangıç noktasına getirdim. Ölçüm yerimin bittiği noktada cetvelin gösterdiği sayı 5 santimetre. Evet çocuklar, bize verilen bir uzunluğu ölçme aracıyla bu şekilde ölçüyoruz. Dikkat etmemiz gereken şey neymiş? Ölçmeye başlayacağımız noktayla cetvelin sıfır noktasını aynı hizaya getireceğiz ki doğru, sağlıklı bir ölçüm olsun. Evet, ölçmeyi bu şekilde yapıyoruz çocuklar. Devam ettim. Verilen ölçüyü ölçtük, sonucunu öğrendik. Peki her zaman bizden ölçüm sonucunu istemeyebilir. Ne isteyebilir? Ölçümü verip bizden uzunluğu çizmemizi isteyebilir çocuklar. Bakalım bize ölçüsü verilen bir uzunluğu çizerken neler yapmamız gerekiyormuş? Bakalım çocuklar. 1. Cetvelinizi çizim yapacağınız yere yerleştirin. Tabi gene nereye yerleştiriyoruz çocuklar? Cetvelimizin sıfır noktasını yerleştireceğiz. Çünkü ölçümde her zaman için sıfır baz alınır, sıfır başlangıç noktasıdır. Sıfır noktasını işaretleyin. Ölçerken sıfır noktasını işaretleyeceğiz.
Daha sonra cetvel üzerinden işaretlediğiniz noktadan ileriye doğru belirlediğiniz uzunluk kadar sayın demiş. Diyelim ki 0 noktasından başladım. 3 santim çizeceğim değil mi çocuklar? Sıfırdan itibaren 3 santim ilerletiyorum. 1, 1, 2 ve 3 santim diyorum. Buraya da tekrar bir nokta koyuyoruz çocuklar. Burayı da işaretliyoruz. Ondan sonra işaretlediğimiz iki nokta arasındaki uzunluğu cetvelimizi kullanarak çiziyoruz çocuklar. Şimdi ben bunu isterseniz size örnek üzerinde göstereyim. Daha iyi anlayacağız biz. Az önce söylediğim kuralları, sıralamayı bu defa örnek üzerinde göstereceğim. <clears throat> Ne demiş burada? Sıra sende demiş. Evet, sıra sizde şimdi. Aşağıda belirtilen uzunluklardaki doğru parçalarını cetvel kullanarak defterinize çiziniz demiş. Ben özellikle çocuklar kareli kağıt kullandım. Sizin de defteriniz zaten kareli olacak. Daha kolay, daha düzgün bir çizim olsun diye. Aslında düz kağıda da rahat çizersiniz, inanıyorum ben size ama ben biraz kolayına kaçtım sanırım. Evet, bizden istediği birinci ölçüm için uzunluk nedir çocuklar? 4 santimetre. Şimdi ben 4 santimetreyi burada ölçeceğim. Yine cetvelimiz sıfır noktasıyla işe başlıyorum. Ne demiştik? Cetvelimizin sıfır noktasını işaretleyelim demiştik çocuklar. Şöyle yapıyorum. Defterimiz sıfır noktasını işaretliyorum. İşaretledik mi? Evet. Daha sonra bizden istediği uzunluk kadar ileriye doğru gideceğiz. Bizden istediği uzunluk 4 santimetreydi çocuklar. Sıfırdan itibaren 4 santimetre ilerleyeceğim. 1, 2, 3 ve 4. Yani şu noktaya da, geldiğim şu noktaya da bir işaret koyuyorum. Bakın ne yaptım? Başlangıç ve bitiş noktasını birer noktayla belirledim. Şimdi ise yapacağım şey bu iki nokta arasını cetvel kullanarak çizeceğiz çocuklar. Şöyle yapıyorum. Düzgünce. Cetvelimizi de kaydırmayalım, taşırmayalım. Bakın. Evet. Bizden istediği 4 santimetreyi ne yaptık? Cetvel kullanarak defterimize çizmiş olduk. Gelelim ikinci alıştırmamıza. Bu defa istediği uzunluk 9 santimetrelik bir çizim. Yine ne yapıyoruz çocuklar? Cetvelimizin 0 noktasıyla başlangıç yapıyoruz. Şöyle koyuyorum. Kareli kağıt olduğu için daha düzgün bir çizim çıkıyor. Siz de defterinizde aynı şekilde yaparsınız. 0 noktasına geldim ve bir nokta koydum çocuklar. Buradan sonra çizim 9 santimetre olacaktı. Sıfırdan itibaren 9 santim ileriye doğru bitiş noktamı belirliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9'un olduğu yere ne yapıyorum? İşaretle belirliyorum. Gördüğünüz gibi başlangıç ve bitiş noktasını belirledim. Bundan sonra yapacağım şey nedir çocuklar? İki nokta arasına cetvelle çizgi çekeceğim. Şöyle yapayım.
Taşırmamaya dikkat edelim. Evet, bu uzunluğumuz da 9 santimetredir çocuklar. Son olarak bir örnek daha yapmamızı istemiş bizden. Bu defa uzunluk gitgide artıyor. Bakın çocuklar, 12 santimetre. 12 santimetrelik çizimim için ne yapıyorum? Yine cetvelimin sıfır noktası. Her şey sıfırdan başlıyor yani çocuklar. Sıfır noktasını belirleyeceğim. Buraya bir işaret koyacağım, nokta koyacağım. Ondan sonra benden istediği 12 santimetrelik bir uzunlukta. O yüzden sıfır noktasından itibaren 12 santimetre ileriye doğru sayıyorum çocuklar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Bu noktama da işaret koydum mu? Bakın. Evet, başlangıç ve bitiş noktasını işaretlerle belirginleştirdim. Son olarak yapacağımız şey ise cetvelimizle bu iki noktayı birbirine birleştirmek. Dikkat edelim, taşırmayalım. Evet. Üçüncü ve son çizimimizi de yapmış bulunuyoruz. Evet çocuklar, bize verilen bir uzunluğu nasıl ölçeceğimizi ya da bizden ölçüsünü verilen bir uzunluğu nasıl çizeceğimizi bu dersimizde görmüş olduk. Bu dersimizde kullandığımız en önemli aracımız ne oldu çocuklar? Cetvel oldu. En önemli bilmemiz gereken nokta da neydi çocuklar? Cetvelle ölçüm ve çizim yaparken sıfır başlangıç noktasıydı. Bunu unutmuyoruz. Bugünkü matematik dersimizdeki yapacaklarımız bunlar çocuklar. Bir sonraki dersimizde konumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.